Bütün bunlar iki bin iki ile iki bin on dört arasında yaşanan olayları göstermesi açısından önemliydi. Türkiye Allah'a hamdolsun bugün muktedir bir ülke. Türkiye'nin dizlerinde derman var. Türkiye'de bir yatırıma ihtiyaç varsa bunu artık kendi mühendislerimiz projelendiriyor, kendi işçimiz inşa ediyor, kendi kaynaklarımızla bunları fonlayabiliyoruz. Şunu ifade etmek lazım ki <clears throat> bu şehrin devasa projeleri tam anlamıyla karşılanamamış idi. Yerel imkanlarla yapılamayacak havaalanları, barajlar, demiryolu, bu şehrin master planları, bu şehri geleceğe taşıyacak temel altyapı. Bu konularda ciddi sıkıntılarımız vardı. Beni Ankara'ya gönderdiğinizde şunu da tembih ettiniz. Ben Ankara'ya gitmezden önce karşıda avukatlık bürom vardı ve fena da bir avukat sayılmazdım. Tuttuğumuzu koparırdık Allah'ın izniyle. Ve şu tembihatı yaptınız. Ankara'dan Hatay'ın alacakları var. Geçmişten birikmiş alacakları var. Hem geçmişteki alacaklarımızı hem bundan sonraki haklarımızı tahsil edip Hatay'a getirmek üzere seni Ankara'ya gönderiyoruz dediniz. Geçmiş on bir senede bu alacaklarımızı tahsil etmeye başladık. Tahsilat geliyor ve Allah'ın izniyle sadece alacakları tahsil etmiyoruz. Vade farklarını da üzerine koyuyoruz. Nemasını da üzerine koyuyoruz. Cücüğüyle beraber getiriyoruz bu memlekete.